Az yeşillik iyi mi böyle? Yeter. Aha. Uzat elini bana doğru. Kır, alttan bırakma. Evet. Allah razı olsun. Evet şimdi sağ ol. Dürüm parayı verdin mi? Tamam hadi oğlum parayı versene. Hem sıraya geçiyorsun hem parayı vermiyorsun. Geç parayı ver. Adama bak. Bir tane mi savcı hanım? Bir tane. Limon ister misin savcı hanım?
Evet evet.
Bak buraya. Bakın şöyle. Yeterli mi?
Yeter.
Yeşilliğe bak. Yeter mi?
Yeter, yeter,
Yeter, yeter. Aha. Kırık tut, alttan bırakma. Onu bunun içerisine geçir, önüne bak sen. Tut şunu çabuk ol, çık oradan. Çık, hoşça kal. Evet, senin normal bir gülüm. Limon seviyorsun. Aha. Bak şuraya, önüne bak sen. Yeterli mi? Bak şuraya, önüne bak diyorum sana. Ya önüne baksana, tamam mı? Bravo. Aha. Al şöyle. Sağ ol, çok naziksin. Senin dürüm. Bir tane. Az acılı. Limon sever misin acaba? Az buraya takip et beni. Bak buraya. Dur dediğin anda duracağım. İyi mi böyle? Aha. Kırık tut, alttan bırakma, üstüne başına dökülmesin. Kırık tut, alttan bırakma.
Gel sen buraya.
Aynısından. Parayı verdin mi? Kaç tane verdin?
İki.
Eline sağlık, zahmet oldu. Kusura bakmayın de sıranızı aldım. Söyle kusura bakma sıranızı aldım efendim. Söyle kusura bakmayın de sıranızı aldım efendim. Hay kurban olurum ben sana ya. Ne sevimli çocuk değil mi abi? Aha. Herkesin sırasını almış oldun, anladın mı? Onun için biz sana bunu söylettik. Yolu kapatmayın, bak buraya. Önüne bak. Yeterli mi böyle? Bak buraya. Aha. Bunu al ama çık oradan. Çık hızlı. Hoşça kal.
Büyük paket acısı yanında.
Acısı yanında. Al şunu.